Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoda sizlerle harika bir proje yapacağız. Resimden karakter okuma işlemini gerçekleştiren ve bunu bir web uygulaması haline getiren bir proje kodlayacağız. Bu uygulamada dışarıdan bir resim yükleyip bu resimdeki metni otomatik olarak dijitalleştirip ekranda görüntüleyeceğiz. Bu projeyi Pytesseract OpenCV ile Streamlit kullanarak yapacağız. Yani uygulamamız web tabanlı olacak ve tüm işlemleri anlık olarak gösterebileceğiz. Haydi bilgisayarımızın başına geçelim ve birlikte bu projeyi kodlamaya başlayalım. Merhaba, Ahmet'in Teknoloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bu kanalda yapay zeka, veri bilimi ve gelecek teknolojileri ile ilgili podcastler yapıyor, veri bilimi ile ilgili projeler paylaşıyorum. Kodlar, analizler ve her seviyeden meraklılar için anlaşılır bir içerik sunuyorum. Projelerimi takip etmek ve daha fazlasını öğrenmek için kanala abone olmayı unutma. Unutma ki bu kanalda teknoloji adına her şey mevcut. Evet, ilk adım olarak gerekli kütüphaneleri içe aktarmamız gerekiyor. Bu proje için OpenCV, Pytesseract ve Pandas kütüphanelerini kullanacağız. Ayrıca Streamlit ile projeyi interaktif hale getireceğimiz için Streamlit kütüphanesinde import etmemiz gerekli. Şimdi hemen terminali açalım ve bu kütüphaneleri yükleyelim. Bu şekilde terminalde pip install streamlit opencv python Pytesseract pandas pillow diyerek kütüphaneleri import edebilirsiniz arkadaşlar. Eğer kütüphaneleri yüklediyseniz, ki ben de yüklü olduğu için tekrar çalıştırmadım. Şimdi projeye geçebiliriz. Ben Spyder kullanıyorum arkadaşlar. Sizler isterseniz PyCharm kullanabilirsiniz ama Notebook'ta kodlar çalışmıyor, bunu söylemeliyim. Çünkü kodlarımız script tabanlı, yani bir uygulama olduğu için mutlaka PY uzantılı çalışmamız gerekmektedir. Bu bilgilendirmeden sonra gerekli import işlemlerini yaparak projemize geri dönüyoruz. Görüldüğü gibi import Streamlit, import Pytesseract, import CV2 yani OpenCV, import PIL, import image. Bunu görüntü görselleştirmede kullanacağız arkadaşlar. Pandas ve NumPy'yi ekliyorum. Pandas eklememin sebebi de okuduğumuz metinleri data frame'e yazdıracağımız için arkadaşlar. Pytesseract ile çalışabilmek için Pytesseract'ın yolunu ayarlamamız gerekiyor. Eğer bilgisayarınıza Tesseract yüklü değilse videonun açıklamasındaki linkten indirip kurabilirsiniz. Şöyle bir GitHub sayfasına yönlendiriyor sizleri. Buradan gördüğümüz gibi Tesseract OCR V64 Setup denen kısmı indiriyoruz arkadaşlar 64 bit için. Eğer işletim sisteminiz 32 bit ise buradan diğer eski versiyonları da indirebilirsiniz. Tesseract'ın yolunu tanımladıktan sonra uygulamamıza bir başlık ekliyoruz. Bunu da st title olarak yapıyoruz. Ben resimden karakter okuma uygulaması dedim. Siz farklı bir isim verebilirsiniz. Başlığımızı ekledikten sonra Streamlit kütüphanesi ile kullanıcıdan resim alma işlemi bu şekilde yapılmaktadır. Streamlit ile resim eklemek çok kolay gördüğünüz gibi. St File Uploader fonksiyonunu kullanıyoruz burada, az önce de söylediğim gibi. Bu bölümde kullanıcılar resimlerini sisteme yükleyebilecek arkadaşlar. Hemen kodumuzu çalıştırıyoruz burada. Buradan istediğimiz gibi resim seçebiliyoruz. Buradan şöyle fişi ekliyorum mesela. Restoran 2 diye eklendiğini görüyoruz. Şimdi bu yüklenen resmi OpenCV formatına çevirelim ve ekranda bir yazdıralım arkadaşlar. Hemen geliyoruz Spyder'ımıza.
Buraya kadar alıyorum. Yeniliyorum sayfamı. Browse Files dedim. Restoran 2 dedim. Görüldüğü gibi OpenCV kullanarak şu anda resmi yükledik ve ekranda görüntüleniyor resim. Şimdi geldik en önemli adıma. Pytesseract ile resimdeki metni okuyacağız ve bu metni bir Pandas data frame'e yazdıracağız. Hadi şimdi bunu kodlayalım. Spyder'a tekrar geldim arkadaşlar. Az önce kesmiş olduğum yere tekrar yapıştırıyorum. Bu kodların açıklamasıyla beraber GitHub profilime yükleyeceğim. GitHub'a da aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bunu kaydettim. Geldim. Yeniden Streamlit uygulamamı yeniliyorum. Browse Files dedim. Restoran 2 dedim. Resim yüklendi. Aşağıda da restoran bilgilerini içeren fişin hepsi görüldüğü gibi tek tek dijital ortamda yazıldı. İşte bu kadar. Bu adımda Pytesseract ile resmi okuyoruz ve metni data frame formatında ekranda gösteriyoruz. Bugün sizlerle harika bir projeyi birlikte kodladık. Gördüğünüz gibi dışarıdan bir resim yükleyip içerideki metni dijital hale getiren basit ama etkili bir uygulama gerçekleştirdik. Bu projeyi daha da genişletebilir ve kendi ihtiyaçlarınıza göre özelleştirebilirsiniz. Daha fazla içerik için kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda daha farklı projelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba, Ahmet'in Teknoloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bu kanalda yapay zeka, veri bilimi ve gelecek teknolojileriyle ilgili podcastler yapıyor, veri bilimi ile ilgili projeler paylaşıyorum. Kodlar, analizler ve her seviyeden meraklılar için anlaşılır bir içerik sunuyorum. Projelerimi takip etmek ve daha fazlasını öğrenmek için kanala abone olmayı unutma. Unutma ki bu kanalda teknoloji adına her şey mevcut.